Bugün masamıza senin için derlediğimiz oldukça iddialı bir kaynak yığınını yatırıyoruz. Konumuz ne? Terazi burcu ve 2026'da servet getireceği iddia edilen kariyer sırları.
Hmm.
Elimizdeki veriler, terazinin doğal yeteneklerini kullanarak yüksek gelir elde etmesi için adeta bir reçete sunuyor.
Evet, bir reçete.
Bizim görevimiz de bu reçeteyi birlikte açmak. Yani içindeki malzemeler gerçekten işe yarıyor mu, ne kadar pratik ve kariyer yolculuğunda sana nasıl bir avantaj sağlayabilir, bunu anlamaya çalışacağız. Hazırsan bu vaatlerin derinliklerine inelim.
Bu tür analizlerde beni en çok çeken şey astrolojik arketiplerin alınıp somut, eyleme geçirilebilir kariyer stratejilerine dönüştürülme çabası.
Kesinlikle.
Yani genelde bu tarz metinler iletişim yeteneğinizi kullanın gibi çok genel tavsiyelerle dolu olur ama buradaki iddia daha net. Bunlar sadece tavsiye değil, para kazandıran sırlar.
Evet, altını çiziyorlar resmen.
O yüzden yaklaşımımız şu olmalı. Bu sırlar gerçekten teraziye özgü, gizli bir avantaj mı sunuyor, yoksa hepimizin bildiği kariyer tavsiyelerinin hani yıldız haritalarıyla süslenmiş bir versiyonu mu? Bu sorgulayıcı gözle başlayalım derim.
Harika bir başlangıç noktası. O zaman hemen ilk sırra dalalım. Kaynağa göre terazinin en büyük finansal kozu doğuştan gelen müzakere yeteneğiymiş.
En klasiği.
Evet ama burada detay var. Özellikle karşı tarafı anlama, dinleme ve herkesin kazanacağı bir orta yol bulma konusundaki ustalığın altı çiziliyor. Düşünsene.
Hı.
Bu yeteneği kullanarak girdiğin her maaş pazarlığından, her projeden, her müşteri anlaşmasından masadan daha güçlü kalkabileceğin söyleniyor. Bu tek başına bile oyun değiştirici bir güç değil mi?
Kulağa kesinlikle bir süper güç gibi geliyor ama burada hemen bir parantez açmak zorundayım. Karşı tarafı dinlemek, empati kurmak, ortak zemin aramak, bunlar başarılı bir müzakerecinin zaten iş tanımında olan şeyler değil mi?
Evet.
Yani bu yeteneğe sahip olmayan birinin iyi bir diplomat ya da satıcı olması zaten mümkün mü? Metin bunu sadece teraziye özgü olduğunu iddia ederek biraz fazla cömert davranmıyor mu sence de?
Anlıyorum. Yani diyorsun ki bu evrensel bir yetenek. Peki şöyle bir açıdan baksak, belki de metnin vurgulamak istediği şey, diğer burçların bu yeteneği kurslarla, kitaplarla, deneme yanılmayla öğrenmek zorunda kalırken, terazi için bunun adeta fabrika ayarı olmasıdır.
Bir başlangıç avantajı diyorsun yani.
Aynen, bir başlangıç avantajı. Hatta kaynakta şöyle bir örnek ima ediliyor. Rakiplerin masaya yumruğunu vurarak talep ettiği şeyi, terazinin sadece doğru soruları sorarak ve karşı tarafın ihtiyacını anladığını göstererek alması.
Bu bir stil farkı yaratmaz mı?
İşte şimdi çok daha ilginç bir yere geldik. Stil farkı. Bu kilit kelime.
Evet.
Eğer sır müzakere yeteneğine sahip olmak değil de müzakereyi yürütme stili ise o zaman bu daha anlamlı. Yani agresif, ben kazanacağım, sen kaybedeceğim tarzı bir pazarlık yerine diplomatik, karşı tarafın da kendini kazanmış hissettiği, uzun vadeli ilişkileri koruyan bir yaklaşım.
Tam olarak bu.
Bu, özellikle işbirliklerinin önemli olduğu sektörlerde muazzam bir avantaj. Ancak burada da bir risk yok mu?
Ne gibi?
Örneğin, çok daha acımasız, köpek balığı dolu bir sektörde bu uzlaşmacı tavır bir zayıflık olarak algılanıp sömürülebilir mi? Yani bu yaklaşımın da sınırları olmalı.
Bu çok yerinde bir uyarı. Demek ki ilk sırrı şöyle revize edebiliriz. Doğal, diplomatik müzakere stilini içinde bulunduğun sektörün dinamiklerine göre ayarla. Ne zaman güvercin, ne zaman şahin olacağını bil.
Çok daha uygulanabilir bir strateji oldu.
O zaman buradan ikinci sıra geçelim çünkü bu ilkiyle çok bağlantılı. Kaynak diyor ki yaptığın her işe estetik ve denge dokunuşu kat. Hazırladığın bir sunuma, yazdığın bir e-postaya, hatta organize ettiğin bir toplantıya bile.
Bir dakika.
Hı?
O teraziye özgü zarafeti ve uyumu yansıtman öneriliyor.
Peki bu estetik dokunuşun somut geri dönüşü ne olacakmış? Yani ben yazdığım rapora fazladan bir estetik kattığımda bu benim maaşıma nasıl yansıyacak? Burası biraz havada kalmıyor mu?
Aslında kaynak bu konuda oldukça net. Diyor ki, insanlar senin elinden çıkan işlerdeki o özeni, o sadeliği ve o uyumu bilinçaltında fark eder. Bu da sana detaylara hakim, işini ciddiye alan, kaliteli iş çıkaran bir profesyonel imajı kazandırır. Bu imaj da zamanla terfi, prim ve daha önemli projeler olarak geri döner.
Anladım. Şöyle düşün, herkesin karmaşık verilerle dolu, okuması zor bir Excel tablosu gönderdiği bir ortamda sen aynı veriyi hem doğru hem de görsel olarak temiz, anlaşılır ve hatta zarif bir tasarımla sunuyorsun. Bu seni anında diğerlerinden ayırmaz mı? Bu senin profesyonel imzan haline gelir.
Bir grafik tasarımcı, bir mimar ya da bir pazarlama yöneticisiysen kesinlikle ayırır. Çünkü bu zaten onların işinin bir parçası. Ama yine aynı soruya dönüyoruz. Bu her meslek için geçerli mi?
Mesela?
Bir acil servis cerrahının estetik kaygısı mı olmalı, yoksa hızı ve isabeti mi? Ya da bir siber güvenlik uzmanından dengeli bir kod mu bekleriz, yoksa aşılmaz bir güvenlik duvarı mı? Estetik kelimesi burada biraz yanıltıcı olabilir.
Bu arada sohbetimizi beğendiysen videoyu beğenmeyi ve bu kariyer sırları hakkındaki kendi düşüncelerini yorumlarda paylaşmayı unutma.
Tabii ki abone olursan en yeni analizlerimizden ilk sen haberdar olursun.
Evet, bekliyoruz yorumlarınızı.
Belki de kelimeyi dar anlamıyla, yani sadece görsel güzellik olarak düşünmemeliyiz. Senin cerrah örneğin üzerinden gidelim. Usta bir cerrahın yaptığı ameliyat için diğer doktorlar ne kadar zarif, ne kadar temiz bir operasyondu demezler mi?
Derler, evet.
Oradaki estetik, gereksiz hareketlerden arınmışlık, etkinlik ve mükemmel tekniktir. Ya da bir yazılımcının yazdığı kodun diğer yazılımcılar tarafından kolayca okunabilmesi, gereksiz karmaşadan uzak olması.
Zarif bir çözüme sahip olması.
Aynen, zarif bir çözüme sahip olması da bir tür estetik değil midir? Belki de metnin kastettiği şey, hangi işi yaparsan yap, o işin en üst seviyedeki ustalığını yansıtan bir içsel düzen ve sadelik yaratmaktır.
Bu yorum konuyu çok daha evrensel ve değerli bir hale getiriyor. Eğer estetik ve denge ile kastedilen şey buysa, yani işini özenli, hatasız, anlaşılır ve en verimli şekilde sunmaksa, o zaman bu terazi burcuna özgü bir sırdan çıkıp ustalık tanımına dönüşüyor.
Evet.
Bu da bizi yine aynı sonuca getiriyor. Bu aslında her profesyonelin hedeflemesi gereken bir yetkinlik.
Yani yine bir pazarlama taktiği mi diyorsun?
Metnin yaptığı şey bu evrensel profesyonellik hedefini terazinin doğal zarafeti gibi kişiselleştirilmiş ve çekici bir paketle sunmak. Bu da aslında bir pazarlama dehası. Kabul etmek lazım.
Ve bu pazarlama insanların o tavsiyeyi daha çok benimsemesini sağlıyor olabilir. İşini özenli yap demek yerine doğal zarafetini işine yansıt demek çok daha ilham verici.
Kesinlikle.
Pekala, şimdi gelelim üçüncü ve bence en kritik sırra. Bu diğer ikisini birbirine bağlıyor. Notlarda diyor ki, geniş sosyal ağını kariyerin için bir köprü olarak kullan.
Bildiğimiz networking.
Bu bildiğimiz networking, evet. Ama metin burada durmuyor. Çok önemli bir uyarı ekliyor.
Evet, orası benim de en çok ilgimi çeken kısım oldu. Bir yanda terazinin insanlarla kolayca bağ kurabilen, sevilen sosyal yapısı bir avantaj olarak sunuluyor.
Hı hı.
Bir arkadaşının tavsiyesi sana hayalinin işini buldurabilir deniyor ki bugünümüz iş dünyasının bir gerçeği. Ama hemen ardından gelen o uyarı madalyonun diğer yüzünü gösteriyor.
Aynen öyle. Uyarı şu. Terazinin doğasındaki çatışmadan kaçınma eğilimine dikkat et. Ve devam ediyor. Haklı olduğun konularda fikirlerini yumuşak bir dille ama kararlı bir duruşla savunman gerekir.
İşte burası kritik.
Yani bir yandan o geniş sosyal ağı kur ve koru Ama diğer yandan o ağı korumak uğruna profesyonel sınırlarından ve haklı olduğun davalardan vazgeçme. Bu ikisini aynı anda yapabilmek, işte bu gerçek bir ustalık gerektirir.
İşte bu, metnin astrolojiyi aşıp doğrudan iş psikolojisinin kalbine dokunduğu an. Çünkü burada birbiriyle taban tabana zıt olabilen iki eğilimi ele alıyor.
Hangileri?
Bir yanda ilişki kurma ve sürdürme güdüsü, diğer yanda haklılığını savunma ve sınır çizme ihtiyacı. Pek çok profesyonelin kariyerinde takılıp kaldığı yer tam da burasıdır. Hani o herkes tarafından sevilen, uyumlu, iyi insan olmakla, zor kararları alabilen, saygı duyulan etkili profesyonel olmak.
Haha. Aynen, o ikisi arasındaki ince çizgi.
Yani metin aslında şunu söylüyor. En büyük gücün aynı zamanda en büyük zayıflığın olabilir. Sosyal uyum yeteneğin seni hayır diyemeyen, haksızlığa ses çıkaramayan pasif birine dönüştürmesin.
Diplomatik olman sessiz kalman anlamına gelmez.
Peki bu dengeyi nasıl kurabilirsin? Mesela kaynakta şöyle bir senaryo canlandırılıyor. Yakın bir iş arkadaşın senden etik olmayan bir şey yapmanı rica ediyor. İyi ilişkiyi korumak adına evet mi diyeceksin, yoksa seni anlıyorum ama bu benim profesyonel prensiplerime aykırı diyerek o nazik ama net sınırı çizebilecek misin? Maktan çıkıp liderliğe doğru ilk adımı atar. Çünkü liderlik, popüler olmayan ama doğru olan kararları alabilme sanatıdır.
Doğru.
Bu yüzden metnin bu üçüncü sırrı aslında bir sır değil, modern profesyonel hayat için bir hayatta kalma rehberi. Ve terazi arketipinin bu içsel çatışması, yani uyum ve adalet arasındaki gidip gelme hali, bu dersi anlatmak için mükemmel bir metafor sunuyor.
Vay canına, tüm parçaları birleştirince ortaya çok daha derin bir tablo çıktı. O zaman senin için bir özet yapalım.
Lütfen.
Gördüğün gibi 2026'da kariyerinde parlamak için sunulan reçeteyi deşifre ettik. Birincisi, müzakere masasında sadece bir arabulucu değil, aynı zamanda hedeflerini bilen diplomatik bir stratejist ol.
Hı.
İkincisi, yaptığın her işe o işin en üst seviyedeki ustalığını yansıtan bir estetik, bir özen ve sadelik imzası at. Üçüncüsü ve belki de en önemlisi, evet, o denge.
O denge.
Sosyal ağlarını bir güç olarak kullanırken bu ilişkilerin seni pasifize etmesine izin verme, nezaketle kararlılığı birleştirerek sınırlarını koru.
Tüm bu konuştuklarımızı son bir süzgeçten geçirdiğimizde vardığımız sonuç aslında oldukça aydınlatıcı. Metinde teraziye özgü sırlar olarak sunulan bu maddeler aslında burcu ne olursa olsun her bilinçli profesyonelin geliştirmesi gereken temel yetkinlikler.
Yani?
İyi müzakere, kaliteli işçilik, etkili networking ve profesyonel duruş. Bunlar her kariyer kitabının temel direkleridir zaten.
Öyleyse metnin asıl dehası nerede yatıyor?
Asıl deha içeriğinde değil, sunumunda.
Bu evrensel doğruları alıp, bu senin burcunun bir parçası, bu senin doğanda var diyerek kişiselleştiriyor.
Aa, doğru.
Bu da o tavsiyeyi daha ulaşılabilir, daha ilham verici ve daha eyleme geçirilebilir kılıyor. Yani bize asıl öğrettiği şey, kariyer sırlarından çok etkili iletişim ve pazarlama üzerine bir meta ders. Bir fikri, evrensel bile olsa kişiye özel hissettirerek nasıl daha güçlü kılınabileceğini bir kanıtı.
O halde bu derinlemesine analizi sana son bir düşünceyle bırakalım.
Madem ki başarının sırrı evrensel yetenekleri kişisel bir hikayeyle paketlemekten geçiyor, o zaman senin için asıl soru şu. Kariyerini inşa ederken sen sadece yeteneklerini mi sergiliyorsun, yoksa bu yetenekleri sana özgü, unutulmaz bir hikayeye mi dönüştürüyorsun? Başarının anahtarı belki de yıldızlarda değil, anlattığın o hikayededir.